Takıma bu sezon katıldı.
So you have just arrived to our team.
Ee, öncelikle takımla uyumunu sormak istiyorum. Nasıl geçiyor şu anda?
First of all, I want a harmony of you with the team. Can you evaluate your uh, harmony with the team?
Uh, just arriving, um, been here for maybe a month and a half, and you know, coming in, my team welcome me, welcoming me as a family already. Um, it means a lot. Just taking this leadership role, um, a big responsibility for this team. But at the end of the day, uh, I think it should be like it's been good so far.
Yaklaşık iki ay önce e, takıma katıldım. E, aile olarak karşıladılar beni bütün takım arkadaşlarım ve bu çok önemliydi. Ayrıca takımın liderlik e, rolü de benim üzerimde. Bu çok büyük bir e, sorumluluk olarak gözükse de benim için oldukça değerli ve önemli.
Şimdi e, evet, birçok maça çıktılar sezon öncesi ama
So we have played uh, many matches at the preseason.
pazar günü oynanacak karşılaşma bambaşka olacak. Çünkü bu sefer hem evlerinde hem de taraftarın karşısında sahaya çıkacaklar.
So at Sunday we have a match and it is the first game for uh, us to play on uh, home game. And it is very special for us because we are going to meet with our fans.
Bunun hakkında neler söylemek istiyor?
What What do you think about it- this and are you prepared well?
Kendisi hazır mı?
Are you ready for the game?
Uh, yes, we uh coming off a loss. Um, we had a a full week of practice. Um, I think we had good practices. So coming into a, a home game, which is my first home game here, uh, I mean, it should be a great atmosphere, hopefully, and I think we're we're definitely ready to play at home in front of our own fans.
Ee, iyi bir hazırlık döneminden geçtik. Ee, antrenmanlarımızı yapıyoruz. Antrenmanlarımız çok iyi geçiyor. Ee, ben de ümit ediyorum ki ilk ant- e, evimizdeki ilk maçımız olacak. Benim açımdan da ilk maç. Ee, umut ediyorum ki çok güzel bir atmosfer olacak.
Son olarak taraftara neler söylemek ister onları maça davet etmek adına?
So at the last question, what do you want to say for the our fans? How can you invite them to the our first home game?
Uh, everyone show up. Uh, it's gonna be we're gonna put on a show. Um, definitely make it fun and reasonable for you guys to come out and support us. And just you you guys being here would definitely help us, you know, get in rhythm and, you know, have fun throughout the whole game.
Herkesi bekliyoruz. Çok keyifli olacak. Burada olmaları bize güç verecek. Umarım herkes gelir.
Ee, bu sene yeni katıldım takıma. Geçen sene Mamak Belediyesi'nde oynuyordum. Ee, zaten yarı final serisinde eşleştiğimiz için taraftarı da yakından tanıyorum. Çok etkilendiğim bir atmosfer olmuştu.
Ee,
Peki Deniz, şunu soracağım. Takıma e, bu sezon katıldın ve e, baktığımızda birçok da maça çıktınız takımla birlikte. Şu anda uyum süreciniz nasıl?
Yani takımda çok iyi bir hava ve arkadaşlık var. Zaten e, Federasyon Kupası'nda final oynama başarısı göstererek yani bunu göstermiş olduk. E, iyi çalıştık. Yazın gerçekten sıkı antrenmanlar yaptık. Ondan dolayı takımdaki havanın çok iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Peki, e, evet birçok maça çıktınız. Hatta sezonun ilk e, maçını da oynadınız. Mağlubiyet oldu ne yazık ki ama e, bu maç daha farklı olacak pazar günü oynanacak olan. E, çünkü taraftarın karşısında evinizde maça çıkacaksınız. E, artı bir öndesiniz diyebiliriz e, rakibe bakarak. Neler söylemek istersin?
E, Ben bunu bizzat geçen sene yaşadım. E, zaten Mamak'la geldiğimizde taraftardan çok etkilenmiştim. Gerçekten de çok arkada bir güç oluyor. Şimdi bu gücü kendi lehime kullanacağım. O yüzden onun için de çok heyecanlıyım. Yani çok iyi bir taraftar var. E, ligin ilk maçını kaybettik. E, olabilir, deplasmanda oynadık ama artık hani bu maçı kaybetmenin telafisi yok. Taraftarımızı da ilk maçımız. Hem ligin ilk galibiyetini hem evimizdeki ilk galibiyeti almak istiyoruz.
E, taraftara son olarak neler söylemek istersin maça gelmeleri adına?
Ee, geçen seneki atmosferden ben daha fazlasını yaşamak istiyorum. Gerçekten çok etkilenmiştim. Ee, bu taraftarın önünde oynamak istedim açıkçası. Şimdi nasip oldu. İnşallah tribün ilk maçtan itibaren full dolar. Biz de başarılı bir şekilde sezonu geçiririz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kadar. Senden başlıyorum Göktuğ.
Tamam.
Ee, şimdi takıma yeni katıldınız diyemeyeceğim. Geçen sezondan beri takımın şey demirbaşısınız.
Evet. Evet, öyle oldu. Biraz birlikte geçen sezon birlikteydik.
Evet, ee, lig başladı. Ee, ne yazık ki mağlubiyet aldık ama pazar günü oynanacak karşılaşma çok daha farklı olacak. Siz taraftarın etkisini biliyorsunuz. Ee, neler söylemek istersin? Maça hazır mısın?
Ee, şöyle bütün hafta maça hazırlandık. Hazırlanmaya da devam ediyoruz. Ee, lige zorlu bir rakiple başladık. Deplasmanda başladık ki galibiyete de çok yaklaşmıştık. Son anlarda olduğu mağlubiyet. Ee, burada galibiyet, e, evimizde galibiyet serisine başlamak istiyoruz. Ee, üst üste gelecek galibiyetlerin başlangıcı olması istiyoruz. Taraftarımızın desteği de çok önemli. Çünkü geçen sene final serisi olsun, ondan önceki seriler olsun, onların yarattığı etki her zaman çok iyiydi. Ee, yine onların desteğine ihtiyacımız var.
Şimdi takım kaptanına geçmek istiyorum. Ee, kaptanlık deyince bir abilik e, de oluyor. E, hem abilik yapıyorsun takıma hem de e, koordine ediyorsun takımı. E, geçen sezonda buradaydın. Bu sezon yeni isimler de katıldı. Şu anda takımdaki durum nedir?
Evet, e, bu sene kaptanlık görevini bana verdiler. Ben de elimden geldiğince e, en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Ama e, çok şanslıyız ki e, yaş grubu olarak hep birbirimize yakın yaşlar olduğu için e, takım kimyası olarak aslında kaptanlık değil arkadaşlık yapıyoruz, kardeşlik yapıyoruz. E, herkesin söylediği gibi, her sene söylediğimiz gibi kimya çok önemli. Bu sene de o kimyayı en iyi şekilde kurmaya çalışıyoruz. E, yeni takım, her sene farklı oyuncular geliyor. Bu sene üç kişi mevcut kadrodan kaldık. Diğerlerinin hepsi yeni oyuncular. Ama hep birbirimizi tanıdığımız oyunculardı. Çünkü aynı ligde aynı isimler olduğu, olduğu için hep karşılıklı oynadık. Şimdi aynı forma altında aynı mücadeleyi veriyoruz. O yüzden e, bence o e, alışma dönemini atlattığımızı düşünüyorum. Basketbol olarak da e, biraz daha zaman ihtiyacımız var. E, onu da en kısa sürede atlatıp e, daha iyi bir hal alacağımızı düşünüyorum.
Şimdi pazar günü e, sahanızdaki ilk maça çıkacaksınız.
Evet.
Taraftara buradan neler söylemek istersin? İlk önce Göktuğ'a sormak istiyorum.
Ya evet, ben az önce de dediğim gibi onların yarattığı etki rakip üstünde çok e, önemli bizim için. Çünkü rakibi de bir telaşa sokuyorlar, bir baskı hissediyor rakipte. E, onların bu e, gürültüsüne, bize desteğine ihtiyacımız var. Onları bekliyoruz.
E, taraftarlarımız e, geçen sene bize çok e, büyük bir destek oldu. Çok büyük itici gücümüz oldu. E, bu sene yeni bir takım e, ve çok genç arkadaşlar var. Bence onlar için de çok heyecan verici çünkü Samsunspor taraftarının büyüklüğünü daha önce duydular. Şimdi onlarla beraber bu ambiyansı yaşayacaklar. Ben pazar günü bütün taraftarlarımızın buraya gelip bizi destekçiğine eminim. Onlara çağrı yapıyorum, maça davet ediyoruz. E, lige kötü bir, şanssız bir mağlubiyetle başladık. Evimizde Göktuğ'un da söylediği gibi onların da beraber e, bir başlangıç yapmak istiyoruz. Bir seri yakalamak istiyoruz. Onlarla da bunu e, en iyi şekilde başaracağımızı düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet hocam, e, sezon başladı geçen hafta ama siz sezona çok daha erken başladınız diyebiliriz.
Evet.
Kupa maçlarından tutun, e, birçok federasyon turnuvalarına da katıldınız. E, gerçekten de iyi dereceler elde ettiniz. E, ilk e, maçın affı olur derler genelde. Bir mağlubiyet oldu. E, ardından pazar günü sahanızda oynayacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi öncelikle herkese hayırlı sezonlar diliyorum. E, Size de teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için. Ya şimdi genellikle ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Şimdi çok uzun ve çok güçlü takımların olduğu bir lig. Ee, ilk haftada biz bu ligin şu anda kağıt üstünde en yüksek bütçeli ve en iyi takımına karşı oynadık deplasmanda ve e, biraz tecrübesizliğin kurbanı olduk. E, ki çok da iyi oynamadığımız bir maçtı. Kaybettik. Ama tabii ki bu bir süreç. Sonuçta e, şimdi önümüzdeki pazar günü kendi evimizdeyiz. İşte buradan tekrar hemen bir galibiyetle beraber e, galibiyetler serisini başlatmak istiyoruz. E, biz hiçbir zaman uzun vadeli plan yapmıyoruz. Hep maç maç plan yapıyoruz. İşte Bodrum maçını kaybettik. O bitti. Önümüzdeki Gemlik maçıydı bizim hedefimiz. Şu anda tek hedefimiz Gemlik maçı.
Genlik maçı bittikten sonra da diğer hangi maçımız varsa sırada tamamen ona odaklanacağız. Ee, tamamen hep ben yıllardır işte bu üçüncü senem hep aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Bizim için önemli olan e, Samsun halkına, Samsun taraftarına güzel, mücadelesi yüksek, bir seyir zevki yüksek bir takım yaratmak. Son topa kadar mücadele etmek ve bunun sonunda da sonuç ne olursa olsun e, soyunma odasına biz elimizden gelenin en iyisini yaptık diyebilmek. E, bugüne kadar da gayet iyi gitti. İnşallah bu sene de aynı şekilde gider. E, istikrarlı bir şekilde hep yukarılardayız. Bu da güzel bir şey. E, İnşallah devam ettirebiliriz bunu.
İnşallah. Şu an takımdaki durum nedir hocam? Ee, sakat bir oyuncumuz var mı ya da şu anki tempoların?
Yok. Bu sene Allah aşkına hiç sakatlığımız olmadı şu ana kadar. Bir tek e, ufak tefek işte klasik mevsimsel hastalıklarımız oluyor ama Allah aşkına bir sıkıntımız yok. Sadece e, işte bir Bodrum maçının belki birazcık dezavantajı var moral olarak. Ama onu da dediğim gibi yani çalışarak, konuşarak, işte maçları seyrederek, e, toplantılar yaparak gidermeye çalıştık. Pazar gününe hazırız her, her yönden. İnşallah iyi olur hepimiz için.
Son olarak taraftara mesajınız nedir? Ee, gerçekten taraftar dediğimizde bu salonu biz çok gördük, çok da maç izledik. Ee, atmosferi çok farklı oluyor. Pazar günü de ilk maçınız.
Ya valla yani şimdi ben Samsun taraftarı çok ayrı bir şey. Yani gerçekten apayrı. Özellikle sadece maça konsantre olup hani maçı e, desteklediklerinde ya takımın enerjisi üçe dörde katlıyor. Bakın ikiye bile demiyorum yani. üçe dörde katlıyor. E, her gelen taraftarımızın başının üstünde yeri var. E, İnşallah pazar günü de burayı doldururlar, keyif alırlar. E, biz de onlara keyif veririz. Bizim olmazsa olmazımız taraftar. Ee, onlar olduğu müddetçe biz burada varız. Onlar olduğu, onlar desteklediği müddetçe biz e, başarılı olabiliriz. E, iyi günde de kötü günde de sadece bizim için değil, futbol takımı için de herkes için çok önemli. Çünkü Samsun inanılmaz güzel bir yer ve Samsunspor buranın en büyük markası. Bu markaya herkesin sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Ee, şimdi sezon başladı ama sizin için sezon çok erken başladı diyebiliriz.
Evet.
Kup, e, federasyon maçları, turnuvalar derken e, gerçekten de güzel e, galibiyetler aldınız. E, güzel derecelere çıktınız. Bir birincilik, bir de federasyon kupasında ikincilik vardı. E, çalışmalarınız da devam ediyor. E, ilk hafta bir mağlubiyet söz konusu oldu ama bu hafta daha da farklı olacak. E, taraftarla birlikte evinizde oynayacağınız bir karşılaşma. Neler söylemek istersiniz?
Yani biz e, olaya sezon öncesi hazırlık ve sezon başı diye iki şekilde bakıyoruz. İşte sezon öncesi hazırlık yaptığımız transferler, ondan sonraki süreç, işte kulübün organizasyonu, e, bu sene üzerine koyacağımız yenilikler, e, bu transferlerle başladığımız Ve bitirdikten sonraki antrenman e, programlarımız, hazırlık maçları ve şimdi sezon başı. E, sizin de söylediğiniz gibi biz hazırlık maçları, yani skor olarak gerçekten e, iyi skorlar aldık evet, ama yani ben skordan çok e, her zaman söylüyorum, e, bizim ne kadar ileri gittiğimiz, her hafta üzerine ne kadar koyduğumuz, e, takımın ne kadar birbirine kaynaştığı, e, Samsun'u tanıdık, tanıdıkları e, dönemin e, ne kadar kısa olacağı, biz hep or- buralara bakıyoruz. O yüzden e, oyuncular da gerçekten hem iyi karakterli hem de çok iyi çalışan bir ekibimiz var. E, teknik ekibimizle beraber e, bu süreci elinden geldiğince kısa dönemde e, o uyum sürecini aşmak için uğraşıyoruz. E, tabii ki şu an eksiklerimiz var mı? Tabii ki var. Her hafta üzerine koyarak devam edeceğiz. İşte sizin de söylediğiniz gibi işte Gemlik'te oynadığımız turnuva, e, biz evet birinci olduk ama tabii ki orada da bir süre eksiğimiz vardı. Ondan sonra Federasyon Kupası'nda e, sağlık sorunları yaşamamıza rağmen gayet iyi bir turnuva geçirdik. Yani maçı şeyin turnuvanın sonuna kadar ilerleyebildik. Orada ne kadar fazla maç yaparsak çünkü bizim için faydalıydı. E, ondan sonraki süreçte de işte Bodrum, Çağdaş'la deplasmanda sezona başladık. Sizin de söylediğiniz gibi evet e, birinci maçta galip gelemedik ama e, Bodrum da bu ligin en önemli, en değerli takımlarından birisi. Bütçe olarak kağıt üstüne baktığımız zaman o üç dört takımdan birisi. O yüzden e, bunu e, mağlup olmak, yani maçı kazanabilirdik de ufak hatalar, maçın sonundaki yaşanan ufak hatalar maçın sonucunu belli etti. Ama tabii ki bizim için e, iyi bir ders niteliğinde bir maç oldu. Öyle düşünüyorum ben. E, bundan sonraki süreçte e, üzerine nasıl koyabiliriz? Onların hepsini görebildik. E, şimdi evimizde, seyircimizle, taraftarımızla buluşacağımız çok güzel bir ortamda e, ilk maçımızı oynayacağız. E, rakip Gemlik. E, bu ligde bence hiçbir rakip kolay değil. Hiçbir rakip de zor değil. Her şey bize bağlı aslında. Yani kağıt üstünde belki bu ligin e, en değerli takımı veya şampiyonluğun direkt adayı bir takım değiliz ama yani biz bundan önceki iki senede de aynı şekildeydik ama yani sonuna kadar götürebildik. Sonunda da işte yaşadığımız ufak sorunlar, işte seyirci sorunları, işte bizim hatalarımız, hakem sorunları gibi der, derken e, olay buralara kadar gitti. Bunların hepsi bizim için çok büyük bir tecrübe. E, o yüzden de biz bu tecrübelerden ders alarak e, bu sezona hazırlandık. E, elimizden geleni yine yapacağız. E, bilmiyorum, koç her zaman söyler zaten, size de söylemiştir belki. Biz hep maç maç gidiyoruz. E, şimdi Gemlik maçına full konsantre olup elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. İşte orada da üzerine tekrar koyup önümüzdeki hafta deplasmanda Kocaeli'yle oynayacağız. Yani onu her hafta maç maç giderek e, elimizden geldiğince fazla galibiyet alıp Ligi en yukarılarda, nerelerde bitirebiliriz? Onun çalışmasını yapıyoruz.
Peki pazar günü evinizde oynayacaksınız. Buradan taraftara neler söylemek istersiniz?
Ya taraftar biliyorsunuz, ben her zaman söylüyorum, en büyük taraftar başka büyük yok. Yani bu işi biz taraftar için yapıyoruz. Yani hep beraber burada keyif alalım, eğlenelim. E, maçın skorundan ziyade ben her zaman söylüyorum, burada keyif almak, mücadele etmek, işte oyuncular burada son topa kadar mücadele ettiği zaman, taraftarlarımız salonu doldurduğu zaman, burada yapılan organizasyonlarla beraber bu keyfi yaşamamız gerekiyor. E, zaten Samsunspor taraftarı bizim ligde de e, bütün takımların imrendiği, e, çok sevdiği, buraya geldikleri zaman da zorlandığı bir taraftar grubumuz var sağ olsunlar, bizi yalnız bırakmayan. E, bu e, geçen sene ikinci yarıda çok daha fazla arttı. Herkes artık basketbol kültürü de tekrardan, yani yoktu demeyeyim çünkü eskilerde çok daha iyiydi. E, bir araya girmişti süreç, e, unutulmuştu. E, şimdi çocuklarımıza tekrar onu hatırlatıp hep beraber e, güzel bir sinerji yakalayıp taraftarımıza beraber güzel bir atmosferde inşallah ilk maçımızı, buradaki oynayacağımız ilk maçı galip gelmek istiyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.